Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. Biz de 33 bine yaklaştık arkadaşlar. Sizin sayenizde 40 bin olmak istiyoruz. Lütfen butonlara basalım. Aboneliklerimize büyük bir aile olalım, yükseltelim arkadaşlar. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle indirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Yeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim mi arkadaşlar?
15 Mart'ta gelecek olan ürünleri sizlere çekiyoruz, gösteriyoruz.
Bir tane kahvaltılık seti var arkadaşlar. Bunlar da evet yeni ürünlerden.
Bu 15 Mart'ta gelecek ürün arkadaşlar.
Şöyle gösterelim size.
9 parça, fiyatı da 399 lira.
Şöyle bir göstereyim ben size bak. Şöyle.
3 parça bu küçükten var. Göstereyim. Nerede? Hayır.
İki parça.
2 parça küçükten, bir parça da büyükten var. Yanlış olmasın.
Şöyle koyalım.
Toplam 3 parça yani bu kayık tabaklar.
Evet. Şunlar da 6 parça bak.
Bunlar da 6.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bunlar da yine dediğimiz gibi 15 Mart'ın ürünü.
Yeni ürünler.
Şöyle tereyağlık var.
Tamam, şuna bakalım.
59 lira.
Bir saniye bir bakalım buna. Şöyle. Bir saniye. Bak şöyle. Ne kadar güzel değil mi?
Güzelmiş.
İki bölmeli olması da güzel.
Evet, güzelmiş. İkili oval tabak var.
Bunun fiyatı da 149 lira. Şunlara bir bakalım. Bak gayet güzel ürünler.
Bakayım.
Gördün mü?
Evet, güzelmiş.
Çok şahane, bayıldım buna. Güzel çerezlik
15 Mart'ta gelecek ürünlerden.
156'lı 159 lira. Bak.
Ay çok güzel değil mi?
Çok güzel, bayıldım vallahi bunlar. Bunlar da 15 Mart'ta gelecek ürünlerden. Klipsler var. Bunlar 15 Mart ürünleri, 15 Mart'ta gelecek ürünlerden 21 lira.
Poşet klipsleri. 90 kuruş. İçinde şöyle 3 tane küçük, 3 tane büyük var.
Gösterelim. 6 adet yani. Bak.
Hı hı, şöyle göstereyim.
Şöyle bak, şöyle göstereyim bak, daha net görünüyor. Şöyle bir saniye. Şöyle yazılarını şöyle kapatayım. Şöyle bak.
Hı hı.
Şu yazılı tarafını çevir. Şöyle. Daha güzel bak böyle. Şöyle bir tane de metal peçetelik buldum. Şöyle size göstereyim. Bak. Bunun fiyatı da 149 lira. Şöyle bak. Şöyle göstereyim dur. Bak. Gayet de güzel bir ürün.
Evet, güzelmiş.
Şöyle bak bir tane cam kurabiyelik bulduk buradan arkadaşlar. Bunun
Bunun fiyatı 99 lira.
900 cc'ymiş. Şöyle koy. Bak şöyle. Bak, güzel bir şey yani. Şöyle bir tane ikili Paşabahçe'nin
Tokyo kasesi var. Bu da 39,5 liraymış.
şöyle gösterelim bak.
Bakayım.
Şöyle. Ne güzeller bak.
Çok güzel.
Baksana. Bak, evet şöyle bir bakalım nasılmış. Üçlü.
Meşrubat bardağı 99 lira.
Çok güzel ama baksana. Harika ürünler. Bak şöyle.
Bak şöyle dekorlu bardaklar var. Bunlar da 15 Mart ürünleri erken koymuşlar buraya.
Ay çok güzel.
69 lira.
Lavın üçlü.
Üçlü. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Baksana şunlara.
Kupayı söyleyebilirsin.
Tamam. Bir de onu Tamam.
129 lira.
Bir de bunu açıp gösterelim. Bak. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel. Şöyle ayrıntılı bir şekilde bakın. Banyo seti var. Bunu gösterelim size. Şöyle bakalım nasılmış.
Bunun fiyatını koymamışlar yalnız.
Şöyle bir gösterelim kendisini.
Hı hı.
Güzel ama.
Güzel evet.
Şeyi güzel, dokusu öyle ince değil.
Şöyle bir tane borcam var. Kırmızı kapaklı borcam. Bu da 89 liraymış. Bak bunu da çıkarmışlar.
Tamam. Bak çıkartıp oraya bırakmışlar. Ben mesela hiç öyle düzgünce çıkarttığımı koyuyoruz.
Aynen ne bulduysak çıkardıysak onu koyuyoruz sizlere göstermek için.
Yani aynen. Aynı şekilde tekrar düzenlice koyuyorum ama öyle bırakmışlar.
Hı hı.
Bak şöyle.
Çelik var. Bu da 149 liraymış.
Tamam, buna bir bakalım. Şöyle. Bak bu da ilk defa size gösteriyoruz. Bu da çok güzel bir ürün. Bak şöyle.
Hı hı.
Şöyle sapı da var. Ha şöyle.
Böyle değil mi?
Evet evet.
Böyle.
Bak böyle. Çok güzel. Havluluk var.
Metal havluluk 149 lira.
Gold. Bunu da bir gösterelim. Bak bu da güzel yeni gelen ürünlerden.
Hı hı.
Bak şöyle göstereyim. Şöyle havluluğu takıyorsunuz. Bak şöyle.
Güzel.
Şöyle göstereyim. Heh. Şöyle şöyle. Çok güzel bir ürün. Bunlar da 15 Mart'ta gelecek ürünlerden birisi.
Bombeli bardak 70 lira.
Bombeli bardak 70 TL. Bak ne kadar güzel ya.
Bunlar da 15 Mart'ın ürünleri 47,5 lira fiyatları da. Şöyle şeyinden çıkaralım ambalajını.
Tamam bir bakalım da. Bak şöyle bir bakalım.
Güzelmiş vallahi. Hı hı.
Hı, bak. Güzel.
Kaç litre bu?
O büyük ama. Kaç?
Bunlar da küçük boyları 37,5. Yine 15 Mart'ta gelecek ürünlerden.
Evet bunlar yeni gelecek ürünlerden. Kapağını bulayım ben onun.
Kapağını bulalım, size gösterelim. Bu da küçük boyu. Şöyle göstereyim.
Onun bir de şöyle renkleri de var. Bak şöyle.
Gri gibi değil mi? 5.
Evet, bej rengi ha. Böyle.
Seçenekler var.
Hı hı, rengi de var. Şunu da gösterelim size. Bunlar da 15 Mart'ta gelecek ürünlerden. Şöyle.
Bu büyükleri 47,5.
Bir de küçüğünü bulayım onun. Nesi 15 TL. Şunları size bir gösterelim. Bak ne güzel ürünler. Şöyle bak moru da var. Geçen kırmızısını bulmuştuk. Bu sefer de evet bak şöyle gösterelim size.
Çileklisi vardı. Şimdi moru var. Üzümlü.
Şöyle süzgeçler. Bak şunlar. Ne güzel bunlar. Hepsi bunlar 8 Mart'ta gelecek ürünler. Bak şöyle çileklisi de var. Gene buldum onu.
Şu da güzelmiş.
Evet o da güzel.
1.2 litre.
Şu da güzel. Bak.
Şöyle.
Şu.
Bak şu da güzelmiş.
Bunu demin gösterdim ben. Hı hı.
Gösterdin mi sen onu? Şu bak, onu göster.
Şu var.
Şurada. Bak şu ölçekler var.
4 tane.
Şunu gösterdim mi? Bak o da güzel.
Yok. Bu da 1 litreymiş.
Evet. Bak. Şu.
Aa, bu ne güzel.
Bak.
Şeyli. Şuradan kilitli.
Evet, 15 TL o da. Şöyle. Bak şunu da buldum. Kilitli bak. Ne güzel şunlar bak. Bir saniye. Nasıl açılıyor bu?
Saklama kapları. Bunlar kapaklı. Size göstereyim kapaklarını da şöyle takayım. Aç üstüne geldi. Heh, bu şekilde.
Bak şöyle.
Silikon buzluklar var. Bunlar da 26,5 liraymış.
Bak ne güzeller. Bayıldım bunlara.
Başka rengi var mı? Şu yeşili var bir de.
Var var. Şu yeşili göster.
Bak şöyle göstereyim size.
Bak bir de mavisi var. Şöyle.
Aa, arkaları da ne güzelmiş, renkli.
Vallahi çok güzel. Şöyle. Harika ürünler.
Şu borosilikat fincanları söyleyelim.
Bak bunlar da 89 liraymış. Şöyle üçlü. Hoşuma gitti bunlar benim. Şunları söyleyelim.
Çikolata desenli saklama kapları.
Saklama kapları. Dur gösterelim şöyle dur.
Göster.
Şurada açığı var.
47,5.
Bak şöyle.
3 tane varmış içinde.
3 tane var.
800 mililitreymiş bu arada.
Bir bakalım mı şöyle nasıl görünüyor?
Bak nasıl çıkaracağım?
Kolay.
Sanki içi yapışmış gibi duruyor da.
Yok yok, yaparız yaparız.
Yok yok değil mi?
Kolay. Net görsünler de.
Hı hı. Şöyle şunu alayım.
Dur bekle. Bekle.
Şunu koyalım.
Şöyle. Şöyle bak. Bak sizin için çıkarttık.
Böyle.
Böyle daha net görünüyor. Öbür türlü belli olmuyor.
Aynen. Bak bal kavanozu var. Bu da 49,5'muş. Şöyle şeyinden de çıkarmışlar zaten kutusundan.
Aa, şeyinden, ambalajından çıkmış.
Ambalajından.
Bak şöyle. Size şöyle göstereyim. Gayet de güzel bir ürün. Ben beğendim bunu. Baksana. Bak şu var. Seramik baharatlık seti var. Üçlü. Şunları size bir gösterelim.
189 liraymış.
Tamam. Fiyatını da söyledik zaten. Bak şöyle. Bir saniye. Şuraya koyalım tabii.
Bu değil mi? Güzelmiş.
Üçlü. Bak ne güzel. Bunlar güzelmiş. Bak şunların tanesi de 27,5 lira. Bak şöyle.
Seramik sufle kalıbı diye geçiyor bunlar da arkadaşlar. Bunları da söylemiş olalım.
Hı hı.
Şu ortadan açılıyor çöp kapaklı çöp kovası var.
Onu da gösterelim.
27,5 liraymış bu da.
Şöyle bir göstereyim ben size. Şöyle bak. Şöyle. Bak model olarak böyle. Şuradan açılıyor.
Fırçalı sabunluk var. Sıvı sabunluk. Bu da 69 liraymış.
Tamam. Ona bir bakalım. Şöyle bir bakalım nasılmış.
Dur. Şimdi ben onu ayarlarım.
Hı, güzelmiş.
Bak şöyle. Şöyle bak. Gayet de güzel.
Bak şöyle dekorlu bardaklar var. Bunlar da 30,5 liraymış.
Bak şunlar var. Çok güzelmiş ya bunlar. Bak şöyle civcivli değil mi?
Aynen şu aynısı şunun.
Aynısı mı onun?
Evet şöyle.
Tamam. Orkide saksıları var. 39,5 lira bunlar da. Şöyle bak. Gayet de güzel. Streçinden çıkarsak göstersek mi?
Yo bence bilmiyorum. Şöyle gösterelim.
Bir saniye bir gösterelim de. Poşetin içinde belli olmuyor çünkü.
Hı hı.
Hı. Bak. Şunların güzelliğine bak.
Bak bu poşet sepeti de 29,5 liraymış.
Şöyle yapılmış şekilde var.
Hı hı.
Bak şöyle metal kutu var. Bunun fiyatı da 46,5 lira. Şöyle. Bunu da söylemiş olalım. Şu metal kutular da 47,5 lira.
Üçlüymüş.
Bunu da gösterelim.
Şu çilek organizer de 29 liraymış.
Bak ne güzel onlar. Şöyle. Bak. K-Smart'ın markası. 6000 liraymış bunun fiyatı da. Bak şöyle. Ne güzelmiş içi de. 4 tane çekmecesi var bu şekilde. Bak. Bunlar da 37,5 lira Kütahya porselen servis tabağı. Şunlar da 37,5. Yemek tabakları bitmiş.
Evet sadece servis tabağıyla pasta tabağı kalmış.
Kütahya porselenin ama kaliteli tabaklar. Şimdi şu BİM'e de bir yatak gelmiş. 1000 liraymış bunun fiyatı.
Katlanır yatak.
Katlanır yatak.
Şu var dikey elektrikli süpürge. Bu da 999 liradan 899 liraya düşmüş.
Bak bunda da indirim var.
Şu var çift yönlü ısıtıcı.
Elektrikli şömine ısıtıcısı.
629 lira. Şöyle fiyatları da göstereyim.
1800 wattmış. Bir de onun küçüğü var bak. 1200 watt.
259 lira bu da.
Elektrikli mini ısıtıcıymış o da.
Hı hı. Şu Arnica'nın süpürgesi.
Şurada bir şey var. Şu ne?
Bu da 4999 liraymış.
Bak altta bir de şey var.
Fırın.
Fırın, kumteli. O ne kadar?
O da 1099 lira.
Hı, tamam.
Şöyle bir tane televizyon var. Bu da 10.999 liraymış.
Hı, işte onu soruyorum. 50 iniçi yazıyor.
50 inç.
Heh, o şekilde.
Hı hı. Şunu da söyleyelim. XX Large Fast Fryer. Bu da 2500 liraymış.
Ha, bir de şunu söyleyelim.
Luxell.
Tablet mop temizlik seti 139 liraymış şu. Bak şöyle bir mop. Bak.
Böyle.
Bir saniye.
Yamuk oldu biraz.
Heh, tamam.
Dikkatli tut.
Heh, düşmesin de.
Heh.
Heh.
Böyle.
Tamam.
Şu elma şekilli çerezlik de 6,5 liraymış.
Tamam, şunlara bir bakalım. Bak ne güzelmiş bunlar. Şöyle. Şöyle pembesi de var.
Şu kek kalıbı çeşitlerini de söyleyelim mi?
Tamam.
95 lira.
Bak ne güzelmiş bunlar da.
Metal saplı servis maşası. 69 lira bu da.
Bakalım ne var daha. Hepsi maşa.
Hı hı.
Şurada da bir şeyler var ama ölçekler.
Ölçekler var ama onların fiyatı yok.
Şöyle büyük dekoratif metal mumluk var. 79 liraymış bu. Şöyle bak. Göstereyim size. Şöyle.
Güzel.
Bir de onun küçüğü var. Dur onu da gösterelim.
O da 69 lira.
Tamam. Dur şunu da göstereyim. Bu da 69 lira bir küçüğü.
Bak bu yağdanlıklar da 24,5.
Tamam. Bak şöyle. Şöyle gösterelim size. Gayet de güzel. Şunlar da 24,5. Bak şöyle bıçak. Başka ne var? Bir de şöyle rengi var. Şöyle bak. Şurası bıçak, şurası da soyacak.
Aynen iki yönlü.
Şunlar da kapakları. Elinizi yara yapmayın diye. Kapları var. 69 lira bunlar. Lavın.
Şunlar da 89 liraymış. 1200 cc'ymiş. Şu büyükleri de 109 lira.
Hı hı.
Eşarplar 59 liraymış.
Ha, şunlar.
Güzelmiş değil mi?
Güzel güzel. Bir de şuna bak. Laciverti de var. Kalmamış. Bir de şu. Bak şu da güzel.
Heh.
Organizer raflar 23,5 lira. Bak bunların beyazı da var. Grisi de var. Bak orada. Gördün mü? Bunlar da değişik. Şöyle yağmurluk var. Çocukmuş.
Kadın.
Kadın.
100 lira.
100 lira. Allah Allah, ilginç. Şöyle masa örtüleri var. Organik. Masa örtüsü otantik.
Otantik.
Şunlar. Bunlar da 85 TL bak. PVC masa örtüsü. 140'a 180'miş ölçüleri. Ha, naylon. Aynen aynen o şekilde. Hı hı. Bak şöyle. Şu rengi güzelmiş ama. Burada bir tane borcam var. 89 lira bunun fiyatı. Şöyle çıkartayım. Hı. Şöyle. Bir saniye. Bak şöyle. Bak. Bak güzel bir şey bu, gördün mü?
Bak bir de şöyle ev aletleri gelmiş.
Tamam, şunları göster. Mesela şu pas sökücü.
Sprey 45 lira. Şöyle fiyatları da göstereyim.
Heh. Göster fiyatları. Mesela şöyle kontrol kalemi, şöyle bir şey. Ben de bunlardan almayı düşünüyorum. Şöyle bak testere var. Demir testere kolu.
Çekiç.
Çekiç. Bak şöyle gösterelim.
Şöyle bu ne? Bu da koli bandı.
Koli bantı. Şu ne? Şu şey silikon şeyi makinası.
Hı hı.
Şu ne?
O da yapıştırıcı.
Yapıştırıcı gibi bir şey. Bak şöyle bayağı bir şeyler gelmiş buraya.
Tamir bandı var.
Şundan var bak. Bantlar. Bunlar ne kadar lazım oluyor? Ne bantı şu şundan?
Kapı altı izolasyon bandıymış.
Ha.
Köpek, ay köpek diyorum. Şey böcek möcek girmesin diye.
Ha ha. Şu var. Silikon.
Yani bayağı bir şeyler gelmiş.
Bu ne?
Onu da
Lavabo açma sustasıymış. Aa, bu çok mantıklı. Lavabolar tıkanıyor ya.
Evet evet. Bu kaç paraymış o?
Ne kadarmış? 75 liraymış.
Vallahi onlar ne kadar lazım.
Böyle şuradan şey salıyorsun oradan içeri.
He, eldivenleri gelmiş. Bunların fiyatını da size gösteririz az sonra. Elimden de düştü. Bezler var. Mesela dez tamir dolgusu. Bu da lazım. 15.
Ve 10 santim.
Hı, o şekilde ölçüleri. Bir bakalım nasılmış. Ben de merak ettim bunu. Bakayım çıkartabilirsem kutuda. Heh. İlk defa çıkardım sizin için.
Aa, çok güzelmiş.
Bak şöyle bir kutu.
Güzelmiş.
Evet. Bak şöyle. Şöyle yağlık sirkelik var. Bu da Paşabahçe'nin bir ürünü. İkili indirime girmiş. 75'ten 55'e inmiş bunlar. Şöyle bir al.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Tabii içinde şeyleri de var onun.
Şöyle tıpaları.
Tıpaları da var kutusunda. Ben şimdi size onu da göstereceğim. Şöyle bak.
Bu şekilde.
Şöyle bak. Şöyle bir de tıpası da var içinde. Servis böyle metal saplı servis maşası var. 69 lira bunlar da fiyatları. Bunları da söyleyelim size.
Tuvalet
Fırçası var. Klozet 49,5 lira bunun fiyatı.
26,5.
Ha 26,5 mu? Ha tamam. Vega saklama kapları var. 18,5 lira. Şöyle göstereyim kaç cc olduğunu da söyleyeceğim şimdi size. Lav'ın ürünüymüş bu.
215 cc'ymiş.
Hı hı. Şu bardakları da söyleyelim. Bunlar da 30,5 lira.
30,5.
Şöyle göstereyim ben size modellerini. Hep aynı mı bunlar?
Evet, hep aynı.
Şöyle göstereyim o zaman. Bak şöyle karanlıkta güzel durmuyor.
Şöyle vakumlu erzak kabı çeşitleri var. Bunlar mı anne?
Bunlar bence. Vakumlu.
21,5.
İşte bunlar 21,5. Tamam. Az önce şurada vardı ya.
Hı hı.
Bunlar işte onlar.
Şöyle borosilikat fincanlar var üçlü.
Bunlar da 89 lira. Bunlar da çok güzelmiş ama bayıldım bunlara.
Yanın ipleri gelmiş. Bunlar da 67,5 liraymış.
Bak bunları size ilk defa gösteriyoruz. Böyle rengini. Bunun rengi ben ilk defa görüyorum bak.
Hı hı.
Gayet de güzel ürünler. Şöyle.
Aa, şuna bak.
Ay o da çok güzel.
Rengarenk.
Bak şu da farklı. Şu.
Şu da güzelmiş.
Bak bu da güzel. Şöyle sarı gibi.
Hı hı. Şunu da beğendim.
Çok güzel çeşitler var. Bak şu var. Şu yeşil de güzel. Vallahi bunlar çok güzel.
Şöyle.
Yeni. Yeni gelmiş.
Evet, bunlar yeni gelmiş.
Bunlar yeni. Bunları da göstermemizi istiyorsunuz. Bak şunlar var. Bak bunlar. Bak şöyle siyah var düz. Bunlar 57,5 diye hatırlıyorum.
Yok, hepsi 67,5 lira.
Ha hepsi mi 67,5?
Hı hı.
Tamam.
Bunlar yeni modeller ya.
Yeni model. O geçen haftanın da onlar doğru.
Evet.
Bunlar yeni model. Baksana şunların renklerine. Bak bak. Olan paspaslardan arkadaşlar. Şöyle ikili. Onu da gördüm. Hemen size şey yapın.
Fiyatını görünce size yazarız.
Yazarız. Bak şunlar.
Yastık, yatak alezleri.
Bunlar da 15 Mart ürünleri, yatak alezi.
Evet.
Ben size bunların fiyatlarını yazacağım.
Kireçleri var. Bunlar da 21,5 liraymış. Şöyle maşası var.
Şöyle üçlü mü bunlar?
Üçlü.
Üçlü değil mi?
Hı hı.
Şöyle üçlü.
Şunlar da 21, 21,50. Bak ikili bunlar.
İkili.
Şu maşayı gösterdim mi?
Gösterdim gösterdim.
Ha tamam. Şöyle.
Çay tabakları var. Altılı. 27,5'muş bu da.
Bak onun siyahları da var. Şunları da gösterelim. Bak bunlar da güzel. Dekoratif kaşık setleri var. 14, 14,5 lira.
Güzelmiş ha.
Güzel güzel. Baksana şunlara. Çok güzel renkleri var. Şöyle. Evet arkadaşlar, size 15 Mart'ın ürünlerini gösterdik. Hepsi yepyeni ürünler, şahane ürünler. İndirimli ürünleri de gösterdik bu arada. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. 33 bin olduk zaten. 40 bin olmayı hedefliyoruz. Lütfen butonlara basalım. Bizi destekleyin lütfen. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.